Selam dostlar, Slot Cehennemi'nden hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Dog House, Megaways yapacağız. Yine her zamanki gibi merdiven taktiği. Bu oyunumuzda kazanmayı planlıyoruz. Her zamanki gibi, hep kazandığımız gibi yine kazanacağız. 31 bin lirayla başladık. Ve videoya başlamadan önce kanalı beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Alımları 1000 lira üzerinden 3 oyunda bir çarpı 2 yaparak devam edeceğiz. Yani 3 oyun 1000 lira, 3 oyun 2000 lira, 3 oyun 4000 lira, o şekilde. Bakalım, başlayalım. Taktiğimiz bu bugünkü. Hadi oğlum, ama böyle olmaz. Evet, zor yere geldi ama düz 1x geldi, kötü oldu. Şu 3. slot, yani 4. satır. Buraya çok zor geliyor. Yine 4'e geliyor bazen ama burası nedense çok zor yani. Böyle dedim ya, 4'e gelmez şimdi. Hadi oğlum at sonra da bir tane 3x at. Yapma be. Çok kötü. Son iki spin. Yok. Süzdü. Oyun süzdü dostlar. Birinci oyunumuzdu. İlk oyun günah olmaz. 31.000 lira manidar bir kasayla başladık. At 4 tane. Yok. Bir gün şu yağmur gibi bitlerden böyle 20.000 lira falan satın alacağım, bakalım nasıl olacak. Bu videoda değil ama böyle tek böyle bir videoluk yapacağım böyle bir şey sizin için. Yana atman lazım onu. Yapma. At şu yana da artık. Bu oyun da süzdü. Yok abi, bu oyun vermiyor ya. Ödemeyecek mi acaba? 200 liraya nice dedi. Aynen nice dostum. Hayır abi. Şimdi ikinci oyunumuz. Üçüncü oyuna geçelim. Üçüncü oyunda da 1000 liralık bir alım yapıyoruz. Ve eksi 3000 lirayla devam ediyoruz.
Hadi abi be. Ver şuraya be. Yapma be. Ödeyecek ya, hissediyorum. Güzel bir yerde ödeyecek ama nerede ödeyecek? Öde oğlum şurada. Güzel öde. Öde abi. Hadi be. Yapma. Son spin. Bak son spin'de geliyor. Çıkartalım abi. 2. 2000 liralık alıyoruz. Verir misin 4 tane? Vermez. Şu 2x'ler burada falan kalsa süper olur. Ama yok, bu oyunda GG. GG. Yine süzdü. Abi 2000 liraya 300 lira veremezsin ya. Gerçekten şakasın yani ya. Şaka gibi abi, şuna bak. 4 oyun oynadık, 4 oyunda bir kere vermedi. Ya bırak 100x, 100x bile ödemedi daha. Daha 100x bile ödemedi. Şu oyunda da vermezsen bu oyun son yani. Bir daha bu oyuna hayatta girmem ya. Güzel. Güzel. 2-2. Şuraya da 3-3 atarsan tadından yenmez. Otur izle. Her el sensation. Gelir misin? Abi son 3 spin kaldı ya. Şuraya bir 3x atman lazım ama ya. Şuraya bir 3x atman lazım artık. Abi. Yok. Bu da ödemedi. Ödemedi. Güzeldi. Buralarda 2x falan olsaydı güzel para alabilirdik de. Ya 100x ödemedi daha. 100x 50x bile ödemedi. Bırak 100x'i. Bu üçüncü 2000'lerimiz. Alalım bir daha. 4 tane. Nice oğlum be. Süpersin. Hadi oğlum öde. Öde abi. 12 spin var. Hadi abi ödemen lazım artık. İlk el müdahaleli geldi. Çok güzel. Hadi oğlum 3x'ler gelsin. 3x'ler arka arkaya. Yana at abi. Oraya değil ya. Yana at abi onu ya. Yapma. Yapma. Hadi 9 spin var daha. Ver artık şuraya. Bak şuraya bir gelse onlar var ya, koyacak çocuğu ya. Bir daha müdahale. Bir müdahale daha. Yok abi gelmiyor ya. Anasını avradını var ya. Yok böyle bir şey ya. 12 spinde atmaz mısın ya?
Puh abi, köpekleri seviyorduk. Vallahi billahi köpeklere küfür edeceğim şimdi ya. Abi yok ya, böyle şans olmaz ya. Allah belasını versin ya. Çıktık abi 4000 lira. 12 spinde ödediği paraya bak. 600 lira ödedi. 12 spinde. Şaka gibi ya. Verme, onu da verme. Şu 4000 liraya satın alayım, bonusa sokma. 3x. Güzel başladık. Ver abi 2 tane 3x daha. Abicim yapma ya. Aha evet oğlum, çok güzel. Araya verir misin? Şuraya verir misin? Ne olursun şuraya at. At şuraya bir tane. At şuraya bir 3x daha be. At şuraya hadi. Yok abi, konuşmayacağım. İstemiyorum bir şey. Puh, Allah belanı versin ya. 4000 lira ödediği paraya bak ya. 50x ödemedi ya. Ver hadi ver, neyi bekliyorsun ya? İlk el müdahalede. Çok güzel yere attın. Çok güzel yere attın. Çok güzelsin. Sonra da bir tane. Hadi oğlum. Hadi at bir tane daha sonra. Atar mısın sonra bir tane? Yapma be. Çok güzel at dedin. Bir müdahale. Bir tane daha müdahale yapacağım. İşte bak şuraya sona gelse. Sona gelse ödeyecek parayı da gelmedi işte. Bir tane daha yapıyorum. 4000 lira bakalım. Bu el de vermeyecek hissettim ya. Oo güzel. Güzelsin. Bir daha. Çok güzelsin oğlum. Şu son ikisine de ödersen süper olur. X'leri koyarsan oraya süper olur. Ama koyman lazım artık X'leri. Koyman lazım.
Ya oyun bitti abi ya. Bu saatten sonra koysan ne olur abi oraya? Ya dostlar 8K'lık alım yapacağım. 10K'lık mı yapalım? 10K'lık alım yapıyoruz. Geldi geldi. Burada 4 tane vereydin güzel olurdu. Haydi. Haydin abi. Ver abi. Buradan ver. Ver abi şuradan. Yapma. Bir müdahale. Ortaya. Hadi üçüncüye bir tane. Bir müdahale daha. Hepsini müdahale yapacağım. Bir tane daha. Bir daha müdahale. Çok güzelsin be oğlum be. Nice amına koyayım be. Nice. Geliyor abi geliyor. Hadi oğlum be. İki spin var daha. Ver abi hadi. Karabaş istiyoruz abi. Nice amına koyayım. 6K daha verdi. Hadi abi. J olmaz işte ya. Düzgün bir şey ver ya. J ne ya? 24K dedi. Güzel. Kasa 35.000 oldu. Bir 10K'lık daha alacağım abi. Bir 10K'lık daha alacağım. 10K açık. 4 tane vereli çok güzel olurdu. Çok güzel X verdi ama. Hadi dostlar. Geliyor mu? Geliyor mu? Bir müdahale. Yapma. Bir müdahale daha. Gitti abi, 10K gitti. Gitti 10K. Ödemeyecek burada. Ortaya vermesi lazım ya. Yok. Olmadı. Dostlar ben burada beti arttırırım. Acayip gaza geldim şu an. 20K'da tek oyunda 20K olmaz ya. 15 girelim. 15 girelim. 20K çok. Hadi oğlum. Hadi oğlum 4 tane be. Verdim mi? Hadi oğlum bir tane daha. Bir tane daha be. Yapma be. Ver işte orada bir tane daha vermen lazım. 15K'ya. Giriyor muyuz? Müdahale atıyorum. Bir müdahale daha. Gelir misin be? Bir müdahale daha. Yok. Sıçtı. 15K'ya sıçtı şu an. 15K'ya sıçtı. 15K'ya sıçtı. Yok. Spin bitti. Dostlar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayalım.